Evet sevgili dinleyenler, Dos-ya Podcast'e hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Kemal, Galatasaray Üniversitesi Siyaset Bilimi öğrencisiyim. Daha 21 yaşındayım. Grubun fiziken en büyük üyesi, yaşça en küçük üyesiyim. Evet, bugün çok sevdiğim iki arkadaşım Melisa ve Furkan'la beraberiz. Hoş geldiniz gençler.
Selam, merhaba.
Merhaba, sen de hoş geldin.
Ben de hoş buldum diyorum. Evet, yani bir insanlarda bir podcast sevdası al başını gidiyor. Eline mikrofon alan insan bir şeyler kaydediyor. Tabii kaydetsinler. Eleştirdiğimden demiyorum da çok fazla yaygınlaştı toplumda. Biz de dedik yani kulaklıkta da olsa bizim de bir mikrofonumuz var. Biz de bir şeyler kaydedelim. Belki biz de dinlerler. Dinlenmesek de ne kaybederiz ki, eğlenmiş oluruz dedik. Sonrasında tabii tek podcast kaydetme sebebimiz de bu değil. Belli başlı sebeplerimiz vardı. Bu sebepler bayağı bir uzun. Melisa, senden başlayalım istersen.
Aslında şöyle düşünüyorum. Benim kendimi ifade edebilecek alanımın olması çok değerli ve çok kıymetli bir şey. Yani bunu sağlamak için birilerinden beklemek yerine kendimizin yapması da çok güzel bir şey. Yani şimdi kendi işini övüyormuş gibi olmak istemiyorum ama insanların fikirlerini ifade edebileceği özgür bir ortam oluşturabilmek gerçekten güzel bir hareket olurdu. Eğer bunda başarılı olursak bizim için de yani ne mutlu bize. Ben yeni medyayla okuduğum bölüm gereği ilgilenmeye çalışıyorum. Dijital medya platformlarıyla da ilgilenmeye çalışıyorum. Öğrenmeye çalışıyorum diyelim daha doğrusu. Bunun ileride kariyerimde de etkili olabileceğini düşünüyorum. Onun dışında benim çok muzdarip olduğum bir sıkıntım var. Bunu da anlatayım. Dinleyenlerimiz de bilsin. Arkadaşlarım zaten biliyorlar. Bir tip var, belli bir tip. 45-50 yaşlarında kelli felli, işte beyaz Türk erkek. Ve bu erkek her yerde kendine söz hakkı bulabiliyor. Fikri olmadığı konularda bile konuşabiliyor. Televizyonda, internette fikirlerin ifade edilebildiği bütün mecralarda bu erkeklerden var. Ama ben 22 yaşında genç bir kadın olarak da fikirlerimi ifade edebilir, bildiklerimi anlatabilir, bilmediklerimi öğrenebilirim. Bunun için bana engel olacak bir şey olması gerçekten üzücü olur. Ben böyle düşünüyorum. Böyle bir platform olması ve kadınların kendini özgürce ifade edebilecek olması belki başka benim gibi düşünen insanlara da ilham verecektir ve onların kendilerine güvenmelerini sağlayacaktır diye düşünüyorum. Aynı zamanda Dos-ya organizasyonunda, Dos-ya platformunda içerik yöneticiliği görevi yapıyorum. Bu şekilde yani benim motivasyonum bu.
Dediklerinde haklısın. Zaten seni dış dünyada da tanıdığım için bunların çoğunu biliyordum. Yani haklısın. Ne diyeyim abi? Umarım bunları konuşacak bol bol zamanımız olur. İnsanlara da bu konular hakkındaki fikirlerimizi aktarabiliriz. Evet Furkan, sen anlat bakalım bize.
Evet. Kimsenin dinlemediği podcast'in giriş bölümünün 16. kaydına hepiniz hoş geldiniz diyorum ilk öncelikle.
<laughs>
Evet, ben Furkan. 22 yaşını bitirdim. 23 yaşına giriyorum artık. Üniversitede 3. seneme giriyorum aynı zamanda. İktisat okuyorum. Benim derdim daha çok fikir alışverişi. Yani bir yerlerde fikrimi belirtmek, bir yandan da geri bildirim almak fikrimle alakalı. Bu yüzden zaten bu organizasyonda sosyal medya yöneticiliği, bak. Bunu söylemekten çok şey yapıyorum çünkü çok sanki şey gibi bir şey, hani sosyal medya yöneticisi. Sanki böyle muhteşem bir insanım gibi algılanıyor ama hayır işte.
Yok canım, estağfurullah.
İki tane hesap açtık, Twitter, Instagram. Onları telefonumda açtım. Mesaj atarsanız bakacağım. Öyle yani. Sizden geri bildirim istiyorum kısaca. Dinleyen varsa bu podcast'i, fikirlerimiz hakkında lütfen bize geri dönüş yapın. Siz deyin böyle düşünüyorsunuz, ben böyle düşünüyorum. Yanlış düşünüyorsunuz, doğru düşünüyorsunuz. Hiç önemli değil ne olduğu. Lütfen bir geri bildirim yapın. Sadece bunu istiyorum sizden.
Evet Furkan, haklısın. Fikir alışverişi çok önemli bir şey. Hele Türkiye'de genelde fikir alışverişinin olmadığını da biliyoruz. Ben ikinizin de motivasyonlarınızı toparlayarak kendi motivasyonumu anlatayım biraz da. Birincisi Melisa'nın anlattığı kel ya da saçlı hiç fark etmiyor artık. Televizyonda tek tip insanları gördüğümüz, sürekli onların siyaset üzerine ya da toplum, insanlık üzerine yaptığı yorumları dinlemekten ben de sıkıldım. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bir gencim ben. Gençliğin bir parçasıyız hepimiz. Bizim kaderimizi belirleyen insanların genel olarak 45 yaş ve üstü olması işin gerçeği biraz zoruma gidiyor. Yani sürekli gençler hakkında projeler yapıldığı söyleniyor. Sürekli gençliğin yararına çalışıldığı söyleniyor. Ama kimsenin dönüp de yani gençler siz ne istersiniz? Bir soralım demiyor yani kimse. Kimse bizim fikrimizi merak etmiyor. Tabii biz fikir belirtemeyince de Furkan'ın dediğine geliyorum. Fikir alışverişi de yapmış olmuyoruz, yapamıyoruz yani. Bize tek bir şey söyleniyor. O sistem altında yaşamaya devam ediyoruz. Benim motivasyonum böyle. Biraz da şu var, onu da anlatayım. Fikirlerimizin Fikir alışverişi yapamamamızın yanı sıra Türkiye'de artık bir rutin oldu bu. Her geçen gün bir fiyasko. Artık hukuksuzluk mu dersiniz, adaletsizlik mi dersiniz? LGBTİ artı bireylerin uğradığı hak ihlalleri mi dersiniz? Yoksa kadınlarımızın uğradığı hak ihlalleri mi dersiniz? Her geçen gün bir kadın cinayeti görüyoruz. Buradan hepsini tek tek anıyorum. Allah rahmet eylesin diyorum. Umarım bu zulüm bir an önce biter. İnsanlar neyin doğru neyin yanlış olduğunu anlar. Yani bu tarz durumlar beni işin gerçeği rahatsız ediyor. Ve sadece bu durumlar da değil. Irkçı söylem. Bu çok önemli bir şey. Yıl olmuş 2020. Yani bu sadece Türkiye'de olan bir şey de değil. Yakın zamanda Amerika'da hayatını kaybeden George Floyd bize en büyük örneklerden biri. Bunu tüm dünyada yaşıyor, Türkiye'de yaşıyor. Yani bu da benim canımı sıkan bir durum. Bu durum hakkında ne yapabilirsiniz ki diye sorabilirsiniz. Tabii ki de hakkınız. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Buraya genç arkadaşlarımızı zaman zaman çıkaracağız. Söylemek istediği sözü olan, bir konu hakkında konuşmak isteyen arkadaşlarımızı çıkaracağız. Yeri gelecek kendi aramızda konuşacağız. Bu arada ben podcast'in moderatörlüğünü yapmaya çalışacağım. Onu da belirteyim. Ben onu başta söylemeyi unuttum. Kusura bakmayın. Şey de söyleyeyim. Sabahtan akşama politika, ekonomi konuşmayacağız. Zaten ne kadar ne konuşabiliriz ki? Sabah akşam siyaset konuşa konuşa bitmez. Hepimizin ayrıca hobilerinin olduğunu biliyoruz. Yeri gelecek spor konuşacağız. Yeri gelecek sanat konuşacağız. Yeri gelecek müzik hakkında konuşacağız. Yeri gelecek Yeşilçam hakkında konuşacağız. Yani bu konu başlıklarını arttırabilirsiniz. Sonuç olarak belki de bizim bilmediğimiz bir konu hakkında söz söylemek isteyen arkadaşlarımız vardır. Onların da buradan şimdiden davet ediyorum buraya. Söyleyecek sözü olan tüm arkadaşlarımızı davet ediyorum. Yani olayımız böyle. Umarım sizleri memnun ederiz. Herhangi bir sıkıntınız olursa gerek fikirlerimiz üzerinden gerek kişisel bir hata görürseniz bizde bunları Furkan aracılığıyla bizlere iletebilirsiniz. İnternet sitemizde zaten sosyal medya hesaplarımız da var. Oraya direkt bireysel olarak da iletebilirsiniz. Hiç sorun değil. Böyle. Herhalde artık kaydettik değil mi? 16. kayıt mıydı Furkan bu?
Evet, 16 oldu.
Artık 16'da da kaydetmiş olalım diye düşünüyorum. Var mı eklemek istediğiniz bir şeyler?
Açıkçası yok benim şu an.
Vallahi yoktur ya.
Yok diyorsunuz. Ya podcast kapanışı nasıl yapılır? Neyse biz belli kalıpların içinde hareket etmeyelim. Biraz da kendi kafamıza göre takılmış olalım. Ne diyelim? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.